Binlerce öğrenci dün okul hayatına ilk adımını attı. Dört gözle bugünü bekleyen çocukların kimi zorlandı, kimi keyfini çıkardı. Veliler de adaptasyon sürecinin ikinci gününde bahçede beklemeye devam etti.
Kimi eğlendi, kimi zorlandı. Minikler okulun ikinci gününde de adapte olmaya çalıştı.
Miniklerimiz dün ilk eğitim öğretim dönemlerine merhaba demişti. Bir haftalık oryantasyon süreçleri başladı. Şimdi fazlasıyla heyecanlı olan miniklerimiz küçük sıralarında yerlerini aldı. Neden heyecanlandı?
Çünkü okulda güzel şeyler yapacağımız için. Okul çok güzeldi.
Her şeye gülerek bakıyorum. Ee, çok güzel, muazzam bir duygu.
Adaptasyon süreci çocuklar için keyifli. Oyunlar oynanıyor, etkinlikler yapılıyor.
Sulu boya yapıp, yaptık. Hamur, boyama kalem, hamurla oynayacağız.
Okul öncesi eğitimi için minikler de anaokullarını doldurdu. Uzun bir maratonun ilk adımı olan eğitimlerinde şimdilik eğlenerek öğreniyor, keyifli vakit geçiriyorlar. Onlar için heyecan büyük. Hem anneler babalar hem de öğretmenler için süreç fazlasıyla zorlu. Kendimizi izliyoruz, duygulanıyoruz. Bir de böyle görüntülü de
<laughs> Evet, babaanneye çekim yapıyoruz.
Babaanneye de gösteriyoruz. Bu özel ana o da tanık.
Biz de çekimdeyiz babaanne.
Neler hissediyorsun?
Yani e, dört yaşında oğlumuz, e, ilk deneyimi. E, kızdan alışkınız ama e, biraz heyecan var.
Yani zorluğu da olacak, kolaylığı da olacak, güzeli de olacak, iyisi de olacak.
Kolay alıştı, o yüzden çok mutluyum.
Zor gibi duruyor ama oyun olduğu için çok anlamıyorlar. Hani okul içine girdiği zaman tabii bu değişebilir ama bu ön hazırlık çok güzel çocuklar için.
Yani sevinçliyiz çünkü okula başladı, pandemi çocukları. Ee, yani evde çok bunaldılar.
Bazı çocuklar anne babasından ayrılmakta zorlandı.
Gitmek istiyorum.
Neden ama burası eğlenceli değil mi?
Hmm.
Birazcık moralin mi bozuk?
Hmm.
Neden peki? Bir dakika ben alayım.
Söylemeyeceğim.
Duyduğuma göre dün birazcık ağlamışsın.
Ee, yok ben ağlamadım. Ba- başka birisiyle karıştırmış olabilirler.
Neden gitmiyor annen eve?
Çünkü beni bırakıp gitmez. Beni bırakmazlar onlar burada.
Bazıları da hemen okula adapte oldu, güzel vakit geçirdi.
Hiç haber göndermedim, o gün gelmedi. Yoksa bana küstü mü, unuttu mu beni?
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.